Sokağa çıkalım dedik, bir soru soralım dedik. Halka dedik ki nasılsınız diye soralım dedik. Nasılsın?
İyi değilim.
Neden?
Eğitim sistemi
Ne var eğitim sisteminde?
yok ki.
Eğitim sistemi mi yok?
Yok. E çünkü mesela ben yüz yüze görmediğim derslerin yüz yüze sınavına giriyorum.
Ne sıkıntı yaşıyorsun?
Ee, öğrenciler gözükmüyor ve denilen bir şey var. Öğretmenlere aşı yapıldıktan sonra mesela şey başlayacak. Benim şu anda Afyon'da tanıdığım hiçbir öğretmene aşı olmadı. Okullarda gizli gizli koronalar çıkmaya başladı, virüsler çıkmaya başladı. Ve bunlar saklanıyor, gizleniyor. Kimseye hiçbir şey söylenmiyor. Ve hala daha Eğitim Bakanımız şu anda çok iyi bir eğitim sistemine sahibiz diyor ama biz göremiyoruz. Hocalarımız şu an soruları bize vermese ya da çalışmamız gereken yerleri söylemese, özellikle konuları tam olarak belirtmese şu an hepimiz sınıfta kalmış durumdaydık. Ben seneye üniversite sınavına gireceğim ve ben hiçbir şey bilmeden gireceğim. Benim on birinci sınıfım hiçbir şekilde yok. Ve ben bu şekilde girdiğim zaman benim bir yere tutturma olanağım da çok düşük. Ve biz gidiyoruz. Herkes çok güzel, kaliteli bir kuşak yetişiyor derken hayır, yetişmiyor. Yetiştirt, yetiştirilmeme izin vermiyorlar.
Nasıl bir kuşak geliyor?
Z kuşağı. Z kuşağı çoğu kuşağa göre bayağı güzel geliyor. E, çünkü biz diğer Y kuşağı ya da diğer kuşaklara göre çoğu şeyin farkındayız zaten. Hani insanların farkına varmadığı ya da ses çıkartamadığı her şeye ses çıkartıyoruz. O yüzden evet, ne olursa olsun evet, sorgulamayı bilen bir kuşak geliyor.
Bilinçli bir kuşak geliyor yani. Soran, sorgulayan.
Ve biraz da korkmalarının gerektiğini düşünüyorum bu kuşaktan.
Kimler korkacak?
Hani bizi hafife alan bir kesim var. Z kuşağı ya ne olacak her kuşakta olduğu gibi. Hayır, bu böyle değil. Ee, biz olmayan adaleti de olmayan şeyleri de internetten, sosyal medyadan yaptığımız mitinglerden bir şekilde elde edebilirken diğer insanların sustuğu şeyi biz yapabiliyorsak burada dönüp de bu kuşakta bir farklılık var denmesi lazım zaten. O yüzden korkulması gereken bir kuşak geliyor bana göre.
Nasılsın dedik ama bayağı bir bir şey işittik galiba.
<laughs> Evet.
Dolmuş, Z kuşağı dolmuş galiba.
Evet, biz dolduk. Biz sesimizi duyurmaya çalışıyoruz yaklaşık ikinci dönemin başından beri. Hiçbir şekilde sesimiz duyurulmuyor. Ve bizim tek bir cümlemiz var zaten. iki bin yirmi üçte çok güzel görüşeceğiz.
Teşekkür ederim.
İyi günler.